Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahçe mobilyamızın üstünü hem plastiğini korumak adına hem de sıcaklara karşı biraz daha dayanıklı olsun diye bu şekilde kaplama aldık internetten. Bulunduğumuz ilde birçok yere baktığımızda fiyatları çok afakiydi. Bu yüzden Trendyol'dan biraz da endişeli bir şekilde aldım. Sizlerin de ihtiyacınız varsa dikkat etmeniz gereken hususları kısaca belirteyim. Arkadaşlar, milimi online satışta da yazıyor kaç milim olduğu bunun. 1,5 milimden aşağısıysa tercih etmemeniz gerekiyor. Ölçülerde hatta bazıları şöyle yorumlar yapmış. İşte biraz çekme yapıyor. Kargo uzaksa sıcağa soğuğa karşı. Bunun için de aldığım satıcının özellikle belirttiği şey, biz zaten 3 santim fazla koyuyoruz. Çekme olursa da bir sıkıntı olmayacağını söylediler. Gerçekten de öyle, ölçülerimizden şu şekilde fazlalık var. Çekme olursa öyle bir fazlalık bırakılmış. Ölçüler güzel geldi. Malzeme kaliteli. 400 liraya 90'a 150 masamıza örtü şeklinde aldık. Bu şekilde kaplaması şeffaf. Hem görüntü olarak güzel, hem ısıya dayanıklı, soğuğa sıcağa karşı masamızı koruyacak. Hem de silmesi çok daha pratik oluyor. Zamanla bunlarda ne olabilir? Sararma olabilir. Onu da iyice sararmasını beklemeden arkadaşlar cifle temizleyebilirsiniz. Bu şekilde biz çok memnun kaldık. Sizlerin de eğer alma fikriniz varsa Trendyol'dan satıcılardan tercih edebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken, tekrar söylüyorum, milim ölçüsü. Ölçü 1,5 milimetrenin altında olmamalı arkadaşlar. Fiyat olarak dediğim gibi gayet uygundu. Biraz endişe ettik boyutunda sıkıntı olur mu diye ama onda da bir problem yaşamadık. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Reklam değildir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.